YouTube'daki yapılan yorumlarınızı nasıl bulabilirsiniz? YouTube'a giriyoruz. YouTube'a girdikten sonra sağ üst köşede ayarlar sekmesi var. Sağ üst köşedeki ayarlar sekmesine tıklıyoruz. Buradan bu ortadaki YouTube verileriniz var. YouTube verilerinize tıklayarak buradaki yaptığınız bütün yorumları bulabilirsiniz. YouTube verilerinize girince, yani şu an mailim var benim, ondan dolayı girmek istemiyorum. Tıkladığınızda sizin mevcut maillerinizi gösteriyor. Hangi mailinize tıklarsanız o mail üzerinden yaptığınız bütün yorumları bulabiliyorsunuz. Burada şöyle yine bir göstermiş olalım. YouTube'daki verileriniz diye bir göstermiş olalım sekmeyi.